İsrail niye Türkiye'ye bir ambargo koymuyor, bir şey yapmıyor Türkiye aleyhinde? Eğer Türkiye gerçekten ticareti kesmiş olsaydı, Türkiye gerçekten gerçekten büyük eylemler yapsaydı, devletin elinde bir sürü imkan var. Bir sürü yönden eylem yapabilir, sürekli gündemde tutabilir, yapmıyor. İsrail'le arayı bozmuyor. Gerçekten yapsaydı İsrail Türkiye'ye tepki gösterirdi. Hiç tepki göstermiyor. Çünkü sadece gazımızı almak için ara sıra İsrail'e laf söylediklerini biliyor İsrail. Gerçek olmadığını biliyor. İngilizler parlamentonun önünde 18 saat eylem yapıyor. Öldürülen çocukların adlarını okuyor. Siz gidin hadi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde 18 saat okuyun o isimleri, hadi göreyim. Mümkün mü? İzin verirler mi hiç? İngiliz devletinin bile izin verdiğine Türk devleti izin vermez. Ankara'da bana konferans yaptırtmıyor. Konferans. 6 defa başvuru yaptık 1,5 yıl içerisinde. Yer tuttuk. Düğün salonu kiraladık. Altısını da engelledi. Emniyet gitti. Düğün salonu tehdit etti. Adam dedi ki emniyet beni tehdit ediyor. Burayı kapatacaklar. Kusura bakmayın, veremeyeceğim. Konferans yaptırtmayan Ankara Emniyeti meclisin önünde 18 saat eyleme izin verir mi? İngiltere bile izin verdi. Bizimkiler izin vermez. Bunların İsrail karşıtlığı ya da İsrail'e dedikleri laflar sırf gaz almak için. Artık herkes gerçekleri görüyor, görmeli.